Merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın. Bu sabah Defniş'le birlikte kahvaltıya Defne'nin isteği üzerine küp patatesli yumurta yaptık. Şahane oldu. Şimdi Defne yiyecek.
Arkadaşlar yeşil gözüküyor kamerada.
<laughs> Arkadaşlar aslında sarı. Oh, mis gibi. Şimdi tabağımıza alıyoruz.
Arkadaşlar beni görmek isteyenler için kendimi gösteriyorum.
Evet. Defne kendini gösteriyor.
Göründü mü anlamadım şimdi. Yeni bir gösterir misin acaba?
Göstereyim.
Arkadaşlar yeşil görünüyor.
Hı. Salatalık da var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu normal. Bakın arkadaşlar, anne bir kameradan baksana.
Evet, kameradan öyle gözüküyor olsun.
Arkadaşlar. Bakalım şuradakinde bak arkadaşlar, buradakinde de <laughs> öyle gözüküyor.
Hadi otur. Burada bitirebiliriz videomuzu. Şimdi biz yiyeceğiz çünkü arkadaşlar.
Arkadaşlar salamımız da var. Arkadaşlar yine ben kendimi göstereceğim. Anne.
Hı. Ben çekeyim seni. Hadi sen bay bay de arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Hepinizi çok seviyorum.
Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.